Merhabalar arkadaşlar. En Fizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar diliyorum. Bugün sizlerle manometreler konusunu işleyeceğiz. Evet, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Manometre nedir? Evet, kapalı kaplardaki gazların basıncını öğrendik sevgili gençler. Kapalı kaplardaki gazların basınçlarını ölçmek için kullandığımız araçlara manometre diyoruz. Manometreleri kapalı uçlu manometreler ve açık uçlu manometreler olmak üzere ikiye ayıracağız. Bunlardan birincisi kapalı uçlu manometreler. Evet, manometre dediğimiz düzenekler şu şekilde bir balon kısmı vardır arkadaşlar. Şu kısmı da bir U borusu gibi kıvrılmış tüpten oluşur. Bu ucu kapalıysa buna kapalı uçlu manometre diyoruz. Kapalı uçlu bir manometrede şu kısımda boşluk varsa bu balon kısmına bir gaz doldurdum ve bu gazı boru kısmına koymuş olduğum bir sıvıyla dengeledim. Burada ne yazacağım ben? Bakın ne diyorum? Dengeledim diyorum. O yüzden U borularında nasıl yapıyorsak şurayı denge çizgisi olarak alıyorum. En aşağıdan ölçtüğümde birbirine değen iki farklı sıvının olduğu en alt nokta burası. Burası denge çizgisi. Bu denge çizgisinin üstünde basınç eşitliği yazıyorum arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Sol tarafta kim var arkadaşlar? Şu U borusu olarak gördüğüm yerde sol tarafta şurada gaz var. O zaman ne diyelim? P gaz eşittir. Bu çizginin üstünde sağ tarafta kim var? Sıvı var arkadaşlar. Sıvı basıncı neye eşittir? HDG'ye eşittir. Evet. Burada bakıyorum. Burada durum biraz daha farklı. Şöyle denge çizgisini çiziyorum yine. Sol tarafta bu denge çizgisinin üstünde kim var? Gaz var. P gaz eşittir. Sağ tarafta bu denge çizgisinin üstünde sıvı basıncı artı tüpün üstündeki X gazının basıncı. O zaman burada ne diyeceğim? Bu HDG'ye bir de ne ekleyeceğim arkadaşlar? X gazının basıncını ekleyeceğim. Eğer manometreler kapalı uçluysa bu şekilde yorumluyorum. Açık uçlu olduğunda da aynı şekilde yorumlayacağım arkadaşlar. Kapalı uçlu da şuralar kapalı olduğu için dışarıdan açık hava basıncı girişi yok. O yüzden sadece içeride kalan gaz ve sıvı basıncı dengesini yazdık. Evet, hemen devam edelim açık uçlu manometrelerle.
Bakıyorum diğerinden farkı ne? Bu kısımlar açık. Açık olduğuna göre buralardan ne girişi olacak arkadaşlar? P0 girişi olacak. Şöyle P0'ları gösterelim arkadaşlar. Açık hava basıncı girişi var. Evet, ilk manometremiz için dengeyi yazacağım arkadaşlar. Bakın şu kısımlar şöyle aynı hizada olsun. İlk yazacağım manometre için. Bu kısım aynı hizada olduğu zaman şuradaki U borusu üzerinden dengeyi yazmak istediğimde sol tarafta kim var arkadaşlar? Gaz basıncı P gaz eşittir. Sağ tarafta kim var? Bu çizginin üzerinde herhangi bir sıvı yok. Sadece kim giriyor buradan? P0 açık hava giriyor. Öyleyse P gaz eşittir P0. Geliyorum ikinci şekle. Şuradan denge çizgimizi çizdik. Denge çizgisinin üstünde sol tarafta kim var? P gaz eşittir. Sağ tarafta kim var arkadaşlar? P0 girişi var. Artı buradaki sıvı basıncı var. Öyleyse ne diyeceğim? P0 artı H D G diyeceğim. Evet. Buralarda şunu hatırlatmak isterim arkadaşlar. Şu koymuş olduğum sıvı eğer herhangi bir sıvıysa HDG olarak basıncını ifade ediyorum. Ama bu sıvı eğer civaysa arkadaşlar, civa için HDG yazmıyorum. Sadece H yüksekliğini kullanacağım. P gaz eşittir P0 artı H derim. Eğer buradaki manometrenin içindeki sıvı civa ise. Neden? Çünkü bu 10 santimetre ise zaten 10 santimetre civa. Bizim açık hava basıncı birimimiz neydi? Santimetre civa. H 10 santimetre diyelim ki 10 santimetre civa, 5 santimetre civa. Herhangi bir sıvı varsa HDG ekliyorum. Civa varsa arkadaşlar sadece H yüksekliğini ekliyorum. Civanın öz kütlesiyle çarpmamıza gerek yok arkadaşlar civa olduğunda. Evet, hemen devam ediyorum diğer manometremize. Denge çizgisi neresi? En alt noktadan alıyorum arkadaşlar. Şu kısım denge çizgisi. Denge çizgisinin üstünde sol tarafta kim var? Gaz basıncı artı sıvı basıncı var arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim sol taraf için? P gaz artı HDG.
Eşittir. Bu çizginin üstünde sağ tarafta kim var? Sadece P0 var. Öyleyse burada P gaz eşittir P0 eksi HDG diyebilirim. Herhangi bir sıvıysa arkadaşlar HDG yazıyorum. Eğer civaysa P gaz eşittir P0 eksi H yapıyorum. Kullanılan sıvı civa ise. ÖSYM bunun işlemlerini artık sormuyor arkadaşlar. Ama bu da küçük bir ayrıntı. Yine de bilmenizde kesinlikle fayda vardır diye düşünüyorum. Bize verilen sorularda %90 zaten civa var manometrelerin içinde. O yüzden çoğunluklu olarak H yüksekliğini kullanacağız bu eşitlikleri yazarken. Ama civa değil de normal bir sıvıysa, başka bir sıvıysa arkadaşlar HDG olarak sıvı basıncından dengeleyeceğiz. Neden? Çünkü mantığımız U boruları mantığı demiştik. Evet, hemen devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü şekil manometrelerimiz. Herhangi bir balon kısmı olmayıp düz manometreler ya da bardak manometre dediğimiz manometreler. Bunlarda da yine dengeyi gözeteceğiz arkadaşlar. Denge prensibi vardır hepsinde. Gazı koyduk, civayı koyduk. Bu manometreler dengede. Dengede olan manometreler için yazacağım eşitlikte, basınç eşitliğinde şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Altta kalan kimse onun basıncı daha büyüktür. Öz kütleye benzetmiştik bunu. Öz kütlesi büyük olan sıvı nasıl en aşağıya birikiyor? Basıncı büyük olan da en aşağıya birikerek dengelenir arkadaşlar. Peki kimlerin basıncı? Hemen bakalım. Burada bir gaz var, burada bir civa var. Bardak manometre dediğimiz manometrelerin şu ağız kısmı açık arkadaşlar. Bu ağız açıklığından ne giriyor? P0 açık hava basıncı giriyor. Peki bakalım P0 mı aşağıda, gaz mı aşağıda? P0 daha aşağıda birikmiş durumda arkadaşlar. Demek ki bu sistemde P0 açık hava basıncı daha büyüktür diyeceğiz. O zaman yazıyorum. Ne yazıyorum? P0 eşittir P gaz artı P civa. Yine arkadaşlar bakın şuraya P civa diyeyim ama burada P civayı kullanmıyoruz dedik. Herhangi bir başka sıvı olursa arkadaşlar sıvı basıncı yazabiliyorum. Şöyle yapayım, hatta şöyle P sıvı diyeyim. Eğer bu civaysa H yüksekliği alıyoruz dedik. O yüzden şöyle P0 eşittir P gaz artı H diyorum sevgili arkadaşlar. Burada çünkü ne var? Civa var. Civa olduğu için sadece H yüksekliğini alıyorum. Herhangi bir sıvı olursa artı P sıvı diyorum. Bakalım şuraya arkadaşlar.
Burada da yine bu bardak manometre dediğimiz manometrelerin bir açık kısmı var. Bu açık kısımdan ne girişi oluyor arkadaşlar? P0 girişi oluyor. Peki bakalım P0 mı daha aşağıda, P gaz mı daha aşağıda? Evet, gaz daha aşağıda. Gaz daha, daha aşağıda olduğu için arkadaşlar burada ne yapacağım? P gaz eşittir P0 artı H diyeceğim arkadaşlar. P0 artı H. Herhangi bir sıvı olursa P0 artı P sıvı diyorum ama burada civa verildiği için sadece P0 artı H diyorum sevgili gençler. Bakıyorum burada gaz manometrenin dip kısmına biriktiği için bakın bunun basıncı P0'ınkinden fazla. Ama şurada baktığım zaman P gazı çekecek olsam şuradan arkadaşlar P gaz eşittir P0 eksi H derim. Burada gaz basıncı P0'dan daha küçük. Burada gaz basıncı P0'dan daha büyük olacak şekilde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bunlar da bardak manometre ya da düz manometre dediğimiz sistemler. Bunların sayısal işlemlerinden ziyade arkadaşlar bu şekiller üzerinden yorum sorusu soruyor bize ÖSYM. Bunlara da dikkat edelim sevgili gençler. Hemen şöyle belli başlı örneklerimizle başlayalım. Evet, ilk örneğimiz şekildeki manometrelerimize bakıyoruz. Açık hava basıncının sabit olduğu bir ortamda manometreler dengededir demişiz. Px, Py, Pz gaz basınçlarını kıyaslayalım. Şu açık olan kısımlardan ne girişi var arkadaşlar? P0 girişi var. Evet, şuralardan P0 girişini yazdım. Denge çizgimiz neresi? Hemen şöyle denge çizgilerimizi de çizelim. Denge çizgisine göre eşitliği yazıyorum arkadaşlar. Bunu U borusu dengesinden yazdık biz ama şöyle mantıken de düşünebilirsiniz. Bakın X gazı burada bastırmış, içindeki civa fırlamış. Burada herhangi bir fırlama yok. Şuradan da P0 bastırmış, civa bu tarafa doğru fırlamış. Bu şekilde de büyük küçük olayını kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk şekilden başlayalım hemen. X gazı var bu tarafta. Px eşittir. Buradan bastırdık. Civayı bu tarafta fırlattık. O zaman ne yazacağım? P0 artı H. Burada civalar denge durumunda. O zaman buradaki X gazının basıncı buradan giren P0'a, pardon buradaki Y gazının basıncı buradan giren P0'a eşit olacak. PY eşittir P0.
Z'ye bakıyorum. Buradan giren P0 daha büyük etki etmiş ki buradan fırlatmış arkadaşlar. Öyle de düşünebilirim. Bu çizginin üzerinden baktığımda PZ artı H var. Eşittir bu tarafta kime? P0'a. Öyleyse PZ'yi buradan çekersem P0 eksi H. PY eşittir P0. Px eşittir P0 artı H dedik. Öyleyse arkadaşlar en büyük hangisi? Bakıyorum X gazının basıncı en büyük. Daha sonra Y, daha sonra Z gazının basıncı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar hemen örneklerimizle. Evet. Aynı ortamda düşey kesitleri verilen gazlar ve civa dengededir. Hangi gazların basıncı açık hava basıncına eşittir diyoruz arkadaşlar. Dengedeler. Bakacağım hangi gazların basıncı açık hava basıncına eşitmiş. İlk şeklimize bakıyorum. Şuradan bir P0 girişi var mı? Evet. Burada manometrede seviyeler eşit arkadaşlar. Seviyeler eşit olduğu için buradaki Px buradaki P0'a eşittir. Px eşittir P0. Bakalım buna düz manometre yani bardak manometre. Buradan P0 etki ediyor. Kim altta? Y gazı altta. Öyleyse Y gazının basıncı daha büyük. PY eşittir P0 artı civanın yüksekliğine de H dersem P0 artı H. Bu açık hava basıncına eşit oldu mu? Olmadı. Bakıyorum bunu arkadaşlar. Z gazı var. Burada da civa var. Bunu yan yatırmışız arkadaşlar. Yan yatırdığım bu şekilde civa dengeli olarak duruyorsa bu kapta bu ne demektir? Şu açık olan kısımdan P0 civayı sıkıştırıyor. Bu taraftan da Z gazının basıncı sıkıştırıyor. Bu dengede olduğuna göre bu iki basınç değeri birbirine eşittir demek. Yani burada da ben ne yazarım arkadaşlar? PZ eşittir P0 yazarım. Öyleyse hangilerinin basıncı açık hava basıncına eşit? X ve Z gazlarının basınçları açık hava basıncına eşittir. Evet, devam ediyoruz. Açık hava basıncının 75 cm civa olduğu bir yerde X ve Y gazları civa ile dengededir.
X ve Y gazları civa ile dengede. Px ve Py gaz basınçlarını bulalım. Bu sefer değer olarak bulacağız arkadaşlar. Açık hava basıncı 75. Her türlü soruyu görmek lazım sevgili gençler. Açık hava basıncının değerini ne vermişiz? 75 santimetre civa. Şimdi bu bileşik manometre arkadaşlar. Ben bunları teker teker yapacağım. Önce nereye bakalım? Sadece şu sağ kısma bakalım arkadaşlar. Sadece buraya baktığım zaman kimi göreceğim? Bakın Y gazının basıncı ve P0, bu ikisini kıyaslayabilirim. Nasıl kıyaslayacağım ikisini? Şu kısmı görmüyorum. Şuradan bakın Y gazı bastırmış. Buradan içindeki civa ne yapmış? Yükselmiş. Şurası denge çizgimiz. Çizelim. O zaman ne diyeceğim? PY, burada PY var. Eşittir. Şurası için yazıyorum. PY eşittir. Kapatıyorum burayı. PY eşittir. P0 artı 20. Civa olduğu için sadece bu yüksekliği kullanırız demiştik arkadaşlar. O zaman PY eşittir 75 artı 20'den PY ne gelecek sevgili gençler? 95 santimetre civa. Evet, Y gazının basıncını buldum. Yazalım şuraya. Neymiş? 95 santimetre civa. Bir de X gazının basıncını bulacağım. X gazının basıncı için de ne yapacağım? Bu sefer sağ tarafı kapatacağım arkadaşlar. X ve Y arasındaki dengeyi görmeye çalışacağım. Bakın şöyle sağ tarafı kapattım. Sadece şurada yazacağım basınç eşitliğini. Yine kim bastırıyor? Buradan Y gazı bastırıyor. X gazının üzerine doğru Y'yi ne yapmış? Böyle fırlatmış arkadaşlar. Demek ki Y gazının basıncı daha fazla. Yine şöyle dengeyi çizelim. Bu denge çizgisinin üstünde şurada kim var? Y gazı var. Şurada kim var? Px artı 10 var arkadaşlar. Şunun üzerine bakıyorum. Px artı 10 eşittir. Burada kim var? Sadece Y gazı var sevgili gençler. PY dedim. PY'yi zaten 95 olarak bulmuştum. Px artı 10 eşittir 95 ise Px buradan ne gelir? 85 santimetre civa. Evet, iki gazın basıncını da bulmuş olduk sevgili gençler. Hemen devam ediyoruz. Civa ve KL gazları dengededir. Hemen şöyle altını çizelim. Kap yatay konuma getirilirse gazların basınçları nasıl değişir? Arkadaşlar bu tip sorularda şu ikinci duruma getirmeden önceki hali bir yazalım mutlaka. İlk durum diyorum şuraya.
İlk durumdaki basınç eşitliği nasıl olur? Hangi gaz daha altta? L gazı daha altta. O zaman ne yazacağım? PL eşittir. Hani L daha büyük bir basınca sahip ki alta birikmiş. PL eşittir. Üstünde kim var? Bakın L'nin üstünü alıyorum. K ve civa var. O zaman PK artı civanın basıncı yerine de neyi alıyordum? Şöyle H yüksekliğini alıyordum. İlk durumda bu arkadaşlar. İkinci duruma bakalım. İkinci durumda ne yapıyormuşuz? Bu kabı yatay konuma getiriyorum. Şöyle getirdim. Az önceki yaptığımız bir örnekte buna biraz değindik arkadaşlar. Kabı yatay konuma getirdiğimde şöyle civayı şuraya koymuş olalım. Civa. Şimdi ilk durumda dengede olduğu için ikinci durumda da ne olması lazım? Bu kabın dengeye gelmesi lazım. Dengeye gelmesi için ne olması gerekir peki arkadaşlar? Bunun sağında ve solunda birikecek olan K ve L gazlarının basınçlarının birbirine eşit olması lazım arkadaşlar. O zaman ben bu taraftan bir gaz var, bu taraftan bir gaz var. Bunlar civayı dengede tuttuğuna göre ikinci şekil için ne diyeceğim arkadaşlar? PK eşittir PL diyeceğim. Şurada bakıyorum, ilk durumda L'nin basıncı K'nın basıncından büyüktü. Ama ikinci duruma geldiğimde L'nin basıncı K'nın basıncına eşitlendi. Yani L'nin basıncı ne olmuş oldu arkadaşlar? Azaldı. Evet, L'nin basıncı azaldı. Peki L'nin basıncı azalınca hacmi ne oldu? Hacmi arttı, öyle değil mi arkadaşlar? Biz kaplar için ne yazıyorduk? Burada VK artı VL eşittir. <clears throat> Bu kabın hacmi, o da neydi? Sabitti. İkinci durumda PL azaldığına göre bunun hacmi ne olmuş arkadaşlar? <clears throat> Artmış. Bunun hacmi arttığına göre sabit bir hacim olması için K'nın hacminin ne olması lazım? Azalması lazım. Peki K'nın hacmi azalırsa hacimle basınç nasıl orantılıydı arkadaşlar? Ters orantılıydı. K'nın hacmi azaldı. Öyleyse basıncı artar diyoruz. Bu şekilde yorumlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Kabı yatay konuma getirdiğimde bir tarafında L var, bir tarafında K var. Civayı dengede tutabilmek için bunların basıncının birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. İlk durum buydu, son durum buydu. Buna göre yorumladık sevgili gençler. <clears throat> Evet arkadaşlar, yorumlamamızı yaptık. Manometreler konusuna değindik. Manometreler de bizim için önemli konulardan birisi. Bunun işlemleri çok fazla çıkmıyor arkadaşlar. Bunu unutmayacağız yalnız. Ders çalışırken öğretim programına göre ders programımızın belirlediği kazanımları kazanma çerçevesinde yüklenelim. Onun dışında sorumlu olduğumuz çok zor sorular değil, farklı sorular değil. Bizim için güzel soru dediğimiz ÖSYM tarzı sorulardır diyoruz. Evet arkadaşlar, dersi bitirmeden size şöyle güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Evet, yine hikaye bu. Nüktelerde farklı şeyler olabiliyor biliyorsunuz. Önemli olan bizim mesaja kilitlenmemiz. Evet, hayatın anlamını sorgulayan bir adam. Geziyor, dolaşıyor, ona soruyor, buna soruyor. En sonunda bir bilgeye ulaşıyor. Bilge diyor ki, adamın eline bir kaşık veriyor ve şöyle söylüyor. Ben bu kaşığın içine bir miktar zeytinyağı koyacağım ve koyuyor zeytinyağını. Diyor ki sen elinde bu kaşıkla benim bahçemin etrafını dolaşacaksın ama kaşığın içindeki yağı dökmeden buraya getireceksin. Tamam mı? Tamam diyor adam. Yeter ki kafasındaki sorulara cevap bulabilsin. Gidiyor adam, dikkatle dolaşıyor, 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 geliyor. Kaşığın içindeki yağ duruyor. Dökmemiş. Gayet mutlu adam. Bilge soruyor. Diyor ki bahçe nasıldı? Bahçemi beğendin mi diyor. Neler gördün bahçemde? Adam şaşırıyor. Ben bahçeye hiç bakmadım ki diyor. Sadece elimdeki kaşığa dikkat ettim ve kaşıktaki yağı dökmeden getirmeye çalıştım. Bilge olmaz diyor. Şimdi git, bahçede ne güzellikler var onları görüp incele, yine benim kaşığına koyacağım yağı dökmeden getir. Tamam diyor adam. Dönüyor, bahçeyi dolaşıyor, bakıyor. Bahçe gerçekten çok güzel bir bahçe. Her yerinde farklı farklı güzellikler görüyor. Dönüyor Bilge'nin yanına. Bilge soruyor bu sefer. Neler gördün bahçede? Adam cevap veriyor. Şu şu güzellikleri gördüm. Şuradaki hayvanlar şöyle güzeldi. Buradaki çiçekler böyle güzeldi. Derken Bilge gülümsüyor. Peki ya kaşık? Kaşıkta yağ kalmamış. Hepsi dökülmüş. Ve sonra şöyle diyor. Hayat bu yaptığının ikisi de değildir evlat. Etrafın tüm güzelliklerini seyrederken elindeki kaşığın içindeki yağı da dökmeme sanatıdır hayat. Kaşığın içindeki dökülmeyecek diye de etrafındaki güzellikleri kaçırırsan hayatı kaçırmış olursun.
Evet arkadaşlar, hepiniz kaşıklarınızın içinde bir şeyler taşımaya çalışıyorsunuz. Bir hedefiniz var. Tuttuğunuz, çok değerli gördüğünüz mutluluklarınız var. Onları kaybetmeyeceğiz diye etrafımızdaki güzellikleri de kaçırmayalım. Ders çalışıyoruz, sınava hazırlanıyoruz diye hayattan da kopmayalım sevgili gençler. Çünkü bu hayata bir kere geliyoruz, bir daha tekrarı yok bu dünya açısından. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.